Merhaba arkadaşlar. Konumuz üslü ifadeler. Öncelikle hepiniz burada mısınız? Mustafa,
Evet hocam, buradayım.
Halit sen burada mısın?
Buradayım hocam.
Burak sen burada mısın? Burak?
Ben de buradayım hocam.
Ha, tamam buradasın.
Buradayım hocam. İnternet şey.
Size ödevler gönderdim. Ödevler yaptınız mı?
Evet hocam.
Aferin. Şimdi o zaman konuya az buz hakimsinizdir. Ama ben yine de anlatayım. Şimdi konumuz üslü ifadeler. 8. sınıf. 2 üzeri 3 mesela. Burada taban hangisi oluyor? Taban alttaki oluyor. At üstüne. Taban. Tabanda. Üstümüz 3 oluyor. Üste yazmışız buraya. 2 üzeri 3'ü başka nasıl ifade edebiliriz? 2 çarpı 2 çarpı 2. Tabandaki üssü kadar yazıyoruz böyle. Mustafa kaç yapar bu? Hemen şu basit örneği yap bakalım.
8 yapar hocam.
Hı, aferin, güzel. Şunu da yap bakalım. 2 üzeri 4 kaç yapar peki?
Hocam 4 tane 2'nin çarpımı 16 yapar. 8 ile 2'yi çarpıyor.
4 çarpı 2, doğru, aferin. Hayır, bunu da sen yapar mısın?
5'in karesi mi hocam?
5'in karesi aynı.
5 kere 5 25 yapar.
5 kere 5 25. Doğru. Burak bunu da sen yapar mısın? 2 üzeri 3.
Yapayım hocam. 3 tane 2'nin çarpımı 8 yapıyor.
8 yapar doğru. Burada bir konudan daha bahsedeyim. Şimdi 1 üzeri 0. Herhangi bir sıfır hariç hangi sayının üzerine alırsak alalım cevap 1 olur. Atıyorum 1000'i de alsak, 10.000'i de, 100.000'i de, 9999'un da üzeri 0 olursa cevabımız 1 olur. Ama 0 hariç ona dikkat edelim. Evet Mustafa'cığım yapar mısın bu iki örneği?
Hocam ikisi de 1 mi oluyor?
İkisi de 1. Ama bu sayı çok büyük. Nasıl 1 oluyor?
Hocam şimdi normalde hani mesela yukarıdaki kaç tane elimizde kaç tane sayı olduğunu ifade ediyor ya. Binden 0 tane varmış. O yüzden 1.
Ha, doğru aferin.
Yanlış mı hocam?
Yok doğru aferin. Hayır bu ikisi
2 tane 3'ün çarpımı 9 yapar.
doğru.
3 tane 4'ün çarpımı da 64 yapar.
Doğru aferin. Şimdi negatif taban, pozitif taban konumuz var. Pozitif taban kolay. Fazla tabanımız pozitif olursa cevabı etkilemez bu. Yani işaretimiz değişmez. Zaten artı olur. Ama negatif olursa işler değişir burada. Tabanımız negatif olduğunda ve eğer iki şartımız var. Parantez varsa ve üssümüz çiftse o negatif pozitif olarak değişir. Ama iki şart da sağlanmıyorsa o eksi artı olmaz asla. Okuyalım bir yine de. Taban negatifse ve parantez varsa üsse bakılır. Üstte eğer çiftse cevap pozitif olur ama parantez yoksa veya üst tekse eksi asla artı olmaz demişiz. Evet. Mustafa şu iki örneğe bakar mısın?
Hocam şimdi yukarıdakinde parantez var. Parantezde olduğu için hani hepsinde eksi 2 çarpı parantez içinde olduğu için direkt artı 16. Aşağıdaki de eksi 16 hocam.
Doğru.
Sadece birinin eksisi var.
Aferin, farkı anladın hemen. Burak, şu ikisine sen bakar mısın?
Bakayım hocam. Tam okunmuyor da. Ha.
Eksi 5 üzeri 3.
Burada ilkinde parantez olduğu için ya zaten üstü tek olduğu için paranteze bakmaya gerek yok.
Bunda parantez var, bunda parantez yok. Aynen öyle.
Bu da x de eksi 125 olacak.
İkisi de eksi 125. Tek olsaydı cevap pozitif olurdu. Eksi 125 olurdu. Bu kısmı anladığınızı düşünüyorum. Halit, sen anladın mı? Sana soru sormadık ama.
Anladım hocam.
Anladın mı? Aferin. Üssün üssü konusu var burada. Üssün üssü mesela bir sayı üzeri üs A üzeri B olsun. Bu üsler çarpılır ve tek üs olarak yazılır. A çarpı B şeklinde. Örnekler üzerinden bakalım. Mesela burada 2'nin karesi zaten 4 direkt. Ama bu örnekte mesela üssün üssü olarak vermiş. Burada üssün üssü yok ama burada var. 2'nin 2 karesinin 3. üslü. Yani burada bu ikisi çarpılır. 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 2 üzeri 6 şeklinde yazılır. Evet Mustafa'cığım, şu iki örneğe bakar mısın?
Hocam birinci de 3 ile 20'yi çarpacağız. 3 üzeri 60 oluyor.
3 üzeri 60.
İkincide de 1 ile 24'ü çarpıyoruz. 24 oluyor. 5 üzeri 24 oluyor hocam.
Aynen öyle. Sana peki 3 üzeri 60'ın cevabını sorsam bulabilir misin?
Neyi hocam?
3 üzeri 60'ın cevabı kaç olduğunu sorsam bulabilir misin?
Bulamam hocam.
Ha, zaten sorular öyle şey sormaz değil mi size? Siz ortaokul öğrencisisiniz.
Evet hocam. Çok zor.
Tamam. Burak'cığım, şu ikisini de sen yapar mısın?
Yapayım hocam. 7 üzeri şey 9 ile 10'u çarpıyorum.
Aynen öyle.
7 üzeri 90 yapıyor.
7 üzeri 90 aynen.
Diğeri ya benim internet biraz kötü olduğu için tam okuyamıyorum da.
1000'in karesi üzeri 0 var.
2 üzeri 0 0. Ha tamam, o zaman bu 1000 üzeri 0'dan 1 olacak.
Aynen öyle. 1000 üzeri 0'dan şöyle 1 olacak dedim. Halit, sana bir sorum var peki. Bu 9 ile 10 yer değişseydi cevap değişir miydi?
Yer değiştirmesinin bir önemi yoktur hocam. Sonuçta üssün üssü dediğimiz konuda iki sayının çarpımı söz konusu. Yer değişmesinin hiçbir önemi yok.
Aynen öyle, cevap değişmezdi. Son konu olarak üslü sayıları karşılaştırma var. Nasıl karşılaştırırız üslü sayıları? Kolaylık olsun diye diyelim ki tabanlar da farklı, üstler de farklı. Kolaylık olması için büyük sayılar olursa tabanları ya da üstleri ikisinden birine birbirine eşitlenebiliyorsa eğer eşitlersek daha kolay buluruz. Mesela 2 üzeri 4 yazmışız. 4 üzeri 1. Tamam, bu yine de basit bir örnek ama yine de tabanları ya da üstleri eşitleyerek yapalım. Mustafa, sence tabanları mı eşitleyelim, üstleri mi eşitleyelim?
Hocam küçük sayı olduğu için bence tabanları eşitleyelim.
Eşite bakalım tabanları.
Hocam şimdi 2 üzeri 4. Hocam 4'ü 2'ye bölsek 2 çarpı 2 olur. Onu da 2 üzeri 2'den 4 olur.
Hı hı.
4 üzeri 2 mi daha büyüktür? 4 üzeri 1 mi derseniz 4 üzeri 2 daha büyüktür olur.
Aynen öyle. Yani 2 üzeri 4 sayımız büyüktür 4 üzeri 1. Değil mi? Şu örneğe Mustafa bakar mısın peki?
Hocam burada yine 0 tane olduğu için elimizde yine cevabımız 7 üzeri 0'dan 1 olacak. O yüzden ikisi de birbirine eşit.
Aynen öyle. İkisinin de cevabı 1 oldu. Eşit olacak değil mi?
Evet hocam.
Sen bunda belki yanılırsın diye şaşırtmaç sorusu koydum ama yanılmadın. Aferin. Burak, bu örneğe bakar mısın?
Bakayım hocam. Burada 3 üzeri 6 daha büyük olması lazım.
3 üzeri 6 aynı.
Zaten tabanları
Bunların tabanları aynı olduğundan kolayca eşitleyebiliyoruz değil mi? Yani eşit olduğundan zaten kıyaslayabiliyoruz. Şuna Halit sen bakar mısın?
evet.
Halit.
3 üzeri 2 ve 9 üzeri 1'i mi karşılaştırayım hocam?
Aynen.
9 üzeri 1 aslında 3'ün karesidir. İkisi de birbirine eşit olur.
Aynen öyle. Bunlar birbirine eşit oldu.